Şu anda ne yapıyorsanız bırakın. elli yaş üstü bir erkek iseniz yüzde doksan ihtimalle görmezden geldiğiniz en az bir prostat semptomunu yaşıyorsunuzdur. Belki de sabahın o zayıf akıntısıdır. Belki de hiç beklemediğiniz bir anda karşınıza çıkan bir ihtiyaçtır. Ya da belki, sadece belki, son zamanı hatırlayamayan milyonlarca kişiden birisiniz. Gece boyunca karanlıkta kalkıp tuvalete gitmek zorunda kalmadan uyuyan. Ama kimsenin size söylemediği bir şey var. Aldığın o pahalı takviye mi, süslü ambalajlı ve ünlü birinin onayladığı mı? Muhtemelen prostatınız için paylaşacağım şeyden daha az etkili oluyordur. Peki doktorunuzun size yazdığı ilaçlar ne olacak? Gerçek sorun daha da kötüleşirken semptomları maskeliyor olabilirler. otuz yıllık meslek hayatımda beni bile şaşırtan bir şeyi açıklayacağım. Muhtemelen şu anda mutfağınızda bulunan malzemelerle yapılan üç basit meyve suyu, binlerce erkek hastamın prostat sağlıklarını tamamen dönüştürmelerine yardımcı oldum. Ameliyat yok, reçete yok, utanç verici işlemler yok ve bunun bir başka mucizevi tedavi videosu olduğunu düşünerek videoyu kapatmadan önce şunu açıkça belirteyim. Bu sihir değil, bilim. İlaç şirketlerinin asla keşfetmenizi istemediği, titizlikle incelenmiş, hakemli bilim. Çünkü paylaşmak üzere olduğum şeyi anladığınızda çözümleri yanlış yerlerde aradığınızı fark edeceksiniz. Karşımda oturan adam çaresizdi. altmış yedi yaşındaki eski maraton koşucusu iki mola vermeden film bile izleyemiyordu. Adı Carlos'tu ve hikayesi size tanıdık gelebilir. Kendi bedenimde bir mahkum gibi hissediyorum, dedi bana sesi titreyerek. Eşimle aylardır aynı yatağı paylaşmıyoruz çünkü onu uyutmuyorum. Her şeyi denedim. Başımı döndüren haplar, bir servet değerindeki takviyeler. Hiçbir şey işe yaramıyor. Carlos'a baktım ve ona her şeyi değiştiren basit bir soru sordum. Bu sabah kahvaltıda ne yedin? Şaşkın görünüyordu. Her zamanki gibi kahve, kızarmış ekmek ve portakal suyu. Ve sonra ona nasıl yardım edeceğimi tam olarak anladım. Görüyorsunuz, prostat sorunları olan erkekleri tedavi etmenin otuz yılından sonra olağanüstü bir şey keşfettim. Çözüm eczanede veya ameliyathanede değil. Bunu doğanın eczanesinde yerel süpermarketinizin taze ürünler bölümünde bulabilirsiniz. Ve sonuçlar ortada. Carlos üç hafta sonra geri geldi ve onu neredeyse tanıyamadım. Daha dik durdu, daha çok gülümsedi ve en önemlisi gözlerinde yaşlarla elimi tuttu. Yedi saat dedi. Dün gece üç yıldır ilk kez aralıksız yedi saat uyudum.
Carlos'un keşfettiği ve sizin öğrenmek üzere olduğunuz şey, iltihabın prostat sağlığının sessiz katili olduğudur. Ve doktorlar ilaç yazmakta acele etseler de belirtileri tedavi ederken neredeyse hiçbiri sorunun kökenine inmiyor. İşte bu üç meyve suyunun devreye girdiği yer burası. Her biri iltihapla farklı bir açıdan mücadele ediyor. Üçlü tehdit protokolü dediğim şeyi oluşturuyoruz. Ama asıl mesele şu, bu meyve sularından birinde çoğu insanın çöpe attığı bir malzeme kullanılıyor. Gerçekten. Her Cadılar Bayramı'nda milyonlarca insan balkabağı oyuyor ve prostat sağlıklarını kurtarabilecek şeyi çöpe atıyorlar. Bir kere size bunun ne olduğunu ve nasıl kullanılacağını anlattığımda bu tatile bir daha asla aynı gözle bakmayacaksınız. İlk meyve suyuna ben İtalyan sırrı diyorum. Ve hayır, şarap değil. İlginçtir ki İtalyanlar dünyada prostat kanserinin en düşük oranlarından birine sahip olsa da araştırmacılar onlarca yıldır bunun nedenini anlamaya çalışıyorlar. Cevap tüm makarna soslarında, tüm pizzalarda vardı. İtalyan mutfağını meşhur eden tüm geleneksel yemeklerde domatesler. Ama herhangi bir domates değil ve muhtemelen sizin yediğiniz şekilde de değil. Domatesin içinde likopen adı verilen bir bileşik var. Onu duymuş olabilirsiniz. Ama muhtemelen bilmediğiniz şey şu ki, çiğ domates yemenin neredeyse hiçbir faydasını sağlamadığı. Likopen hücre duvarlarının içinde kilitlidir ve vücudunuz tarafından erişilemez. Bu, içinde altın dolu bir kasaya sahip olmak gibi bir şey ama şifresi yok. İşte burada ilginçleşmeye başlıyor. Domatesleri ısıttığınızda sihirli bir şey oluyor. Isı, hücre duvarlarını parçalayarak likopenin açığa çıkmasını sağlar ve beş kata kadar daha fazla biyoyararlanımlı hale getiriyor. Bu nedenle pişmiş domates ürünleri çiğ olanlara göre prostat için sonsuz kat daha etkilidir. Ama bunların etkisini daha da artıran özel bir hazırlama şekli var. Ben buna sıcak domates iksiri diyorum ve aslında çok basit. dört adet büyük domates veya bir kutu domates püresi alın. Taze domates kullanıyorsanız bir tencerede bir yemek kaşığı zeytinyağı ve su ile kısık ateşte pişirin. İşte en önemli kısma geliyoruz. Yağ, vücudunuzun likopeni daha iyi emmesine yardımcı olur. Tamamen yumuşayana kadar yaklaşık on beş dakika pişirin. Daha sonra homojen bir karışım elde edene kadar karıştırın. Sabahları aç karnına, çorba gibi sıcak olarak için. Neden sıcak, neden aç karnına? Çünkü ısı hücre duvarlarını açık tutar ve boş mide, emilim için rekabetin olmadığı anlamına gelir. Vücudunuz en çok ihtiyaç duyduğu yerde yoğun bir antiinflamatuar güce sahip olur.
Hastalarımdan biri, David adında şüpheci bir mühendis, sadece beş gün denedi. Altıncı gün sabah saat yedide beni aradı. Bütün gece uyudum, dedi bana, sanki inanamıyormuş gibi neredeyse fısıldayarak. Tuvalete gitmek için kalkmak zorunda kalmadım. Hiçbir şey. Bu normal mi? Güldüm. David, bu normal. Daha önce yaşadıkların normal değildi. Yapılan araştırmalar bunu tam olarak desteklemektedir. yirmi yıldan uzun süre boyunca kırk yedi bin erkeği takip eden Harvard araştırması şunları buldu. Haftada iki kereden fazla pişmiş domates ürünü tüketenlere göre daha fazla prostat kanseri geliştirme riski yüzde yirmi üç daha düşüktü. Ancak kanserden korunmak sadece bir başlangıçtır. Antiinflamatuar etkiler aynı zamanda iyi huylu prostat hiperplazisi üzerinde de etkilidir. İltihabı azaltmak, akışı iyileştirmek ve evet, gece boyunca uyumasını sağlıyor. Ama durun, daha fazlası var. Çünkü domates suyu iltihaplanmaya etki ederken ikinci meyve suyu da aynı derecede önemli bir şey yapar. Prostat dokusunu aktif olarak küçültürken tüm idrar sistemini korur. Bu ikinci meyve suyu iki meyveyi birleştiriyor. Çoğu erkeğin prostat sağlığıyla ilişkilendirmediği meyveler, nar ve kızılcık. Kızılcık suyunun idrar yolu enfeksiyonlarına iyi geldiğini biliyor olabilirsiniz. Muhtemelen bilmediğiniz şey, kronik düşük dereceli idrar yolu enfeksiyonlarının prostat iltihabının gizli nedenlerinden biridir. Erkekler, kadınlar kadar sık idrar yolu enfeksiyonundan muzdarip olmazlar ama onlardan acı çektiklerinde çoğu zaman teşhis edilemiyor ve bir dizi soruna yol açıyorlar. Narda işler gerçekten ilginçleşiyor. Bu meyve çok sayıda araştırmaya göre ellagitannin adı verilen bileşikler içeriyor. P S A seviyelerinin iki katına çıkma süresini yavaşlatır. Bilmeyenler için P S A, doktorların prostat sağlığını izlemek için kullandıkları belirteçtir. Hızla ikiye katlandığında bu kötü bir haberdir. Yavaş yavaş veya hiç ikiye katlanmadığında tam da istediğimiz şey bu. Aşağıda kırmızı yakut restorasyonu dediğim şeyin nasıl hazırlanacağını anlatacağım. Yarım su bardağı saf nar suyunu alın. Kokteyllerde kullanılan ve şekerle dolu olanlardan değil, gerçek nar suyu. Yarım su bardağı saf kızılcık suyuyla, içinde ilave şeker yoktur, karıştırın. Biraz taze limon suyu ekleyin. Emilimi kolaylaştıran ve bağışıklık sistemini güçlendiren C vitamini sağlayan bir besindir. Bu karışımı sabahın ortasında domates suyunu içtikten yaklaşık iki saat sonra için. Bu kombinasyon iltihaplanmaya birden fazla açıdan saldırdığı için güçlüdür.
Nar hücresel iltihaplanmayı odaklanır. Kızılcık her türlü bakteriyel sorunu önler ve tedavi eder. Limon suyu her şeyin daha iyi emilmesine yardımcı olur. Birlikte prostatın gerçekte iyileşebileceği bir ortam yaratırlar, sadece hayatta kalmak yerine. En akılda kalıcı hastalarımdan biri olan yetmiş dört yaşındaki William isimli bir yargıç, iki yıldır gece dört kez kalkıyordu. P S A seviyeleri yükseliyordu ve üroloğu onunla daha agresif tedaviler hakkında konuşuyordu. William bu iki meyve suyu protokolünü başlattı. Sabah domates, öğlen vakti ise nar yaban mersini. Altı hafta sonra P S A'sı yüzde otuz oranında düşmüştü. Üroloğu şaşkına döndü. Ne yaparsan yap, dedi ona, sadece yapmaya devam et. Ama çoğu insan bu noktada duruyor. Biraz olsun iyileşme kaydediyorlar ve bunun yeterli olduğunu düşünüyorlar. Bir evin üçte ikisini inşa etmek gibi ve yağmur yağdığında neden ıslandığınızı merak ediyorsunuz. Üçüncü meyve suyu protokolü tamamlayan meyve suyudur ve çöpte yetişen bir maddeyi kullanıyor. Her yıl Ekim ayında milyonlarca insan Cadılar Bayramı için balkabağı oyuyor. Ve her Ekim ayında milyonlarca insan en yaygın prostat ilaçlarından birini çöpe atıyor. Doğanın şimdiye kadar yarattığı en güçlü şey, kabak çekirdeği. O sümüksü, ipliksi şeyleri çıkarıp çöpe mi atıyorsun? Bunlar tam anlamıyla prostatınız için birer ilaçtır. Kabak çekirdeği prostatınızın ihtiyaç duyduğu iki şeyi içerir. Öncelikle çinko. Prostatınız vücudunuzdaki diğer organlardan daha fazla çinko içerir. Çinko seviyesi düştüğünde prostat sorunları artıyor. İkincisi fitosteroller. Bunlar bitki bileşikleridir. Testosteronun prostat büyümesini sağlayan hormon olan D H T'ye dönüşümünü engelleyen ilaçlar. Finasterid gibi reçeteli ilaçlar da aynı şeyi yapar ama yan etkilerin uzun bir listesi var. İronik olarak bunların arasında erektil disfonksiyon da var. Ama kabak çekirdeğinin sorunu şu, tadı berbat, sindirimi zor, faydasını görmek için bol bol yemeniz gerekiyor. İşte bu yüzden tüm bu sorunları çözen ve içine güçlü bir bileşen daha ekleyen üçüncü suyu geliştirdim. Tropikal prostat toniği kabak çekirdeğini ananasla birleştiriyor. Ananas sadece güzel bir tat vermekle kalmıyor, kesinlik veriyor. Ananas, doğanın en güçlü iltihap gidericilerinden biri olan bromelain adlı enzimi içerir. Çalışmalar, bromelainin iltihabı azaltabileceğini göstermiştir.
Sadece dört haftada prostatın yüzde otuz beşine kadar büyümesi. Buyurun reçeteniz. Çeyrek su bardağı çiğ, kabuklu kabak çekirdeğini alın. Eğer çiğ olarak bulamazsanız kavrulmuş olanları da işe yarar, ancak tuzlanmamış olduğundan emin olun. Bir su bardağı taze veya dondurulmuş ananas parçaları ekleyin. Bir su bardağı Hindistan cevizi suyu ekleyin, normal su değil, Hindistan cevizi suyu. İdrar fonksiyonlarına yardımcı olan potasyumu sağlar. Her şeyi tamamen pürüzsüz olana kadar karıştırın. Bu önemlidir, tamamen homojen olmalıdır. Vücudunuzun hepsini emebilmesi için. Bunu öğleden sonra saat iki veya üç civarında için. Zamanlama önemlidir. Kabak çekirdeğindeki çinko öğleden sonra en iyi şekilde emilir. Mide asidi doğal olarak daha düşük olduğunda. Ananastaki bromelain protein sindirimiyle rekabet etmek zorunda kalmadığında en iyi şekilde çalışır ve doğal şekerler tam da ihtiyacınız olduğunda size enerji artışı sağlar. Çoğu erkek öğleden sonraları bu durgunluğu yaşar. altmış dokuz yaşındaki Richard isimli hasta prostatı için her şeyi denemişti. Cüce palmiye, beta-sitosterol, pigium, aklınıza ne gelirse. Hiçbiri işe yaramadı. Ameliyata alınması planlanırken karısı onu bir şey daha denemeye ikna etti. Richard üç meyve suyunu içmeye başladı. İki hafta içinde semptomları o kadar iyileşti ki ameliyatı erteledi. İki ay içinde tamamen iptal etti. Richard kontrol randevusunda bana kendimi tekrar elli yaşında gibi hissediyorum dedi. Akınım çok fazla, geceler uyuyorum. Eşim ve ben her şeyin daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. Son kısım önemli. Prostat sağlıklı olduğunda diğer her şey de daha iyi çalışır. Ama hiç kimsenin konuşmadığı çok önemli bir konu var. Bu meyve suları en az yirmi bir gün boyunca düzenli olarak tüketildiğinde en iyi sonucu verir. Neden yirmi bir? Çünkü bileşiklerin vücutta birikmesi için gereken süre budur ve yıllardır süren iltihaplanma ve hasarı tersine çevirmeye başlar. Çoğu erkek ciddi bir değişiklik görmediği için bir hafta sonra pes ediyor. Çoğu erkek gibi olmayın. Sizi şaşırtabilecek bir şeyi sizinle paylaşmama izin verin. En hızlı sonuçları gören erkeklerin ortak bir noktası var. Bu meyve sularını her gün aynı saatte hazırlıyorlar. Vücudunuz rutini sever. Her sabah saat yedide bir domates yediğinizde vücudunuz buna hazırlanmaya başlar. Enzim üretimini arttırır, emilimi artırır, bileşikler daha etkili çalışır. Bu, rastgele egzersiz yapmak ile yapılandırılmış bir eğitim programını takip edin. Tutarlılık ve doğru zamanlama katlanarak artan sonuçlara eşittir.
yirmi bir günlük prostat sıfırlama protokolü adını verdiğim protokolü oluşturdum. İlk hafta sadece domates suyuyla başlıyorsunuz. Vücudunuzun uyum sağlaması için zamana ihtiyacı vardır ve likopenin dokularınızda birikmesi gerekir. İkinci hafta nar ve yaban mersini karışımını ekleyin. Şimdi iltihaplanmaya iki açıdan saldırıyorsunuz. Üçüncü hafta kabak çekirdeği smoothiesini ekleyin. Üç haftanın sonunda üçlü tehdit sizin lehinize çalışmaya başlayacak. Değişimler yavaş yavaş gerçekleşiyor ama inkar edilemez. Öncelikle aciliyet duygusunun azaldığını fark edeceksiniz. Aniden gelen ve karşı konulmaz idrar yapma isteği daha kolay yönetilebilir hale gelir. Sonra sıklık azalıyor. Her saat yerine iki saatte bir, sonra üç saatte bir. Gece ziyaretleri dörtten üçe, üçten ikiye, ikiden bire düşürüldü ve birçok erkek için en sonunda sıfıra iner. Jet daha da güçleniyor. Artık bir şeyin gerçekleşmesi için beş dakika beklemenize gerek yok. Artık mesanenizi tam boşaltamadığınız hissine son. Artık tüm gününüzü tuvaletin konumuna göre planlamanıza gerek yok. Ama gizli faydaları konusunda kimsenin size söylemediği bir şey var. Testosteron seviyeleri sıklık iyileşir. Neden? Çünkü prostat iltihaplandığında hormonlar ele geçirir. İltihaplanma azaldığında hormonal denge yeniden sağlanır. Erkekler sadece idrar fonksiyonunda bir iyileşme değil, aynı zamanda kas tonusunda da bir artış fark ederler. Ruh halinde iyileşme, daha fazla zihinsel keskinlik ve evet, yatakta daha iyi performans. yetmiş bir yaşındaki bir hasta olan Marcus bana şöyle dedi. Karısının kendisine yirmi yaş genç göründüğü için mi bir şey aldığını sorduğunu söyledi. Hepsi üç basit meyve suyu sayesinde. Ama en büyük değişim özgüveninizde. Uzun araba yolculuklarından korkmayı bırakırsınız. Oturup bir filmin tamamını izleyebilirsiniz. Partnerinizle yatağınızı suçluluk duymadan paylaşabilirsiniz. Kendi bedeninizi kontrol etmenin nasıl bir his olduğunu hatırlıyorsunuz. Şimdi değinmem gereken önemli bir konu var. Bu sular güçlüdür ancak sihirli değildir. Eğer gün boyu işlenmiş gıdalar yiyorsanız, her gece alkol tüketiyorsanız ve hiç egzersiz yapmıyorsanız, üç meyve suyu tüm bu hasarı telafi etmeyecektir. Çözümün bir parçasıdırlar, çözümün tamamı değil. Bu da etkileri daha da artırıyor. Su, sade, katkı maddesi içermeyen su. Prostat sorunu yaşayan erkeklerin çoğu kronik olarak susuz kalmaktadır.
Artık idrara çıkmak istemedikleri için içmekten kaçınıyorlar. Ama bu bir hata. Susuz kaldığınızda idrarınız yoğunlaşır ve zaten iltihaplı olan prostatınızı tahriş eder. Her gün vücut ağırlığınızın yarısı kadar ons su için. Eğer yüz seksen kilo ağırlığındaysanız bu doksan ons demektir. Evet, ilk başta daha fazla idrara çıkacaksın ama bir hafta içinde vücudunuz uyum sağlar ve o yoğun, tahriş edici idrar seyrelerek iyileştirici hale gelir. Bir hastam bana bu basit değişikliğin gece tuvalete gitme sıklığını beşten ikiye düşürdüğünü söyledi. Ayrıca şiddetli semptomlarınız varsa, idrarınızda kan varsa veya idrar yapamıyorsanız derhal bir doktora başvurun. Bunlar tıbbi acil durumlardır. Meyve suları önleme amaçlıdır ve hafif ila orta şiddetteki semptomlar acil tıbbi bakımın yerini tutmaz. Bununla birlikte erkeklerin büyük çoğunluğu için tipik prostat sorunları yaşayanların hayatını değiştirebilecek üç içecek ve en iyi yanı tek bir reçeteden daha ucuza mal oluyorlar. Hiçbir yan etkileri yoktur, belki daha fazla enerji ve genel olarak daha iyi bir sağlık dışında. Hiçbir garip prosedür veya konuşma yok. Sadece siz, blenderınız ve sağlığınızın kontrolünü ele alma taahhüdü. Bu protokolü on yıldan fazla bir süredir hastalarımla paylaşıyorum. Bunun binlerce erkekte işe yaradığını gördüm. C E O'lar artık yönetim kurulu toplantılarına katılabilecek. Torunlarıyla sürekli uzakta olmadan oynayabilen büyükanne ve büyük babalar. Her mola yerini planlamak zorunda kalmadan tekrar seyahat edebilen emekliler. Bilim ortada, sonuçlar inkar edilemez. Tek soru şu, bu bilgiyle ne yapacaksınız? Bu videoyu kapatıp sessizce acı çekmeye devam edebilir, her şeyin sihirli bir şekilde düzeleceğini umabilirsiniz. Ya da hemen şimdi mutfağınıza gidip hayatınızı değiştirmeye başlayabilirsiniz. Unutmayın, bunlar üç basit meyve suyudur. Sabahları sıcak domates iksiri içerek likopen alın. Antioksidanlar ve idrar sağlığının iyileştirilmesi için sabah ortasında nar ve kızılcık tüketin. Öğleden sonra çinko almak ve hormonları dengelemek için kabak çekirdeği smoothie'si. yirmi bir gün azim. Tek gereken bu. Prostatınız yardım için ağlıyor, size zayıf bir akışla sinyaller gönderiyor, sık idrara çıkma ve uykusuz geceler.
Belki de artık onu dinlemenin zamanı gelmişti. Belki de bozulmayı kaçınılmaz olarak kabul etmeyi bırakmanın zamanı gelmiştir. Belki de binlerce erkeğin zaten bildiği şeyi keşfetmenin zamanı gelmiştir. Cevap eczanede değil, taze ürünler bölümünde. Yarın sabah güne ilk bardak sıcak domates suyuyla başlayın. Üç hafta sonra gelip bana gece boyunca uyumayı nasıl başardığını anlat. Bana kendin hakkında ne hissettiğini tekrar söyle. Keşke daha önce bilseydim dediğinizi anlatın. Çünkü bu hiç kimsenin kabul etmek istemediği bir gerçektir. Tıp sektörü prostat sorunlarının tedavisinden milyarlarca dolar kazanıyor. Size birkaç kuruş maliyeti olan ve reçete gerektirmeyen çözümlerden bahsetme için hiçbir teşvikleri yok. Ama ben ilaç şirketlerinin karlarını korumak için değil, insanların iyileşmesine yardım olmak için yemin ettim. Ve şimdi bilmenizi istemedikleri şeyi biliyorsunuz.